Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Eko. Bugün sizlerle birlikte Pill Roulette oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar e, sorry. üç günler video atmayık. Hasta olduydum arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Bütün gün yatakta yatırdık o yüzden. Bakalım şimdi. Bu kap şunu içerir. üç tane diyor placebo hapı, bir tane ölümcül hap. Tamam, başlayalım. Evet. Hemen mi başlıyorum? Hangisini seçsem? Şunu seçeceğim. <laughs> Keriz oğlu keriz. Bu arada arkadaşlar size bu adamın adını söylemeyi unuttum. Bu adamın adı Muharrem'miş arkadaşlar. Muharrem abiye selamlarınızı gönderin. Evet zaten diye deydin ki. Ha, herhalde ölene kadar. Ya görüşürüz arkadaşlar. Bir tane kalbimiz gitti. Bitti zaten. Ama böyle çok güzel diye bir ses geliyor. Bak ya, çekiç kullanacak keriz oğlu keriz. Görürsünüz arkadaşlar. Bilmez oynasın. Acaba mıydı? Aa, oymuş. Sen nereden anladın mı? Arkadaşlar şimdi hangisini seçsem? Üsttekini seçiyorum. Ya üsttekini seçiyorum dedim, alttakini seçtim. Ya ama bastım ama ben ya. Adam yaptırdı bana. Hangisini seçtim arkadaşlar? Ben şunu seçeceğim. Yes, adam ol. Bu ellerinde damarlar çıktı ya. Ya ama ya. Görürsünüz arkadaşlar, adam bana yapar. Bu arada bayağı bir para topladık ha. İki canımız kaldı yani. Şu, şu, şu. Yes. Gözüm kararıyor. Ya. Görüşürüz arkadaşlar. Öldük. Bakayım, alamıyoruz. Evet arkadaşlar. Adam dört tane canı var. Öldük mü? Ölmedik. Şunu seçiyorum. Sen gel. <laughs> üç bir arkadaşlar. Vallahi buradan döndürürsem ya bir beş on like isterim ha buradan döndürürsem. Ama döndüremezsem beş like'ınızı alırım ya. Döndürürsem on. Anlaşalım.
Bismillahirrahmanirrahim. O bit, o biti bit yaptık. Bunu alıyorum. Yes! Döndürüyorum galiba. Evet. Adam hap kullanıyor ama. Hadi. Şunu aldım. Ya arkadaşlar öldüm. Tamam, beş like'ınızı alırım. Neden öldüm arkadaşlar? Bilirsiniz. Çünkü hiçbir şey almadık. Bakın paralarımızı bombaladık tabi. Bu neymiş? Bunu seksen. Al. Geldi. Aldık. Başka? Büyüteç al. Paralar çatır çutur yiyor arkadaşlar. Çekiç al. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Hazırsınız. Başlıyorum. Şunu al. <laughs> Ya geri doğru. Dur, on ikinde yayında birazcık uzanmaya uğraşsın. Ya bir de ben şimdi fark ettim. Biz elimizle almıyormuşuz. Bize direkt ağzımıza düşüyor. Ben direkt çekişle ezeceğim şuraya. Bu ne? Yok ya, kullanma kullanma. Yanlışından bastım. Bak gördünüz arkadaşlar, yemedim ya onu. Aa, ben doğruyu patlatmışım o zaman. Ama şu aşağıdakini çok merak ediyorum. Bir sonrakinde kullanalım onu. Aa, ölmedim. <laughs> Bay bay Muharrem. Muharrem Abdülhamit'miş bunun adı. Ya ikinci adı da var. Ya. Muallem. Muhallebi. Muhallebi seni. Muharrem Abdülhamid. Ne oldu kollarına? Hayır ama öldüm ya. Arkadaşlar şimdi üç üç. Ne işe yarar Muharrem, göster bize. O ne? Ne yaptı bana? Can götürdü. Al bakalım Muharrem. Götüne sokaydım onu. iki iki Muharrem. Hayır. Ya Muharrem ya. Aa, yemiş tamam. Muharrem Abdülhamid. Ye. Adam olacak Muharrem. Ben bu adam bir kere yenmeden indirmeyeceğim bunu.
Ye şunu. Şimdi hangisi? Arkadaşlar şimdi üstteki eğer zehirli olansa abone olun. Aşağıdaki zehirli olansa like atın. Üstteki diyorum. O zehirli değil, like atın arkadaşlar. Like atın, like like. Like atın. Öldük sizin yüzünüzden. Bir bir, bir bir. Abdülhamit Bey. Muharrem Abdülhamit. Şimdi düşünelim ilk önce bir de. Ya kazanacak ya kaybedecek. Hadi şunu seçiyorum. Çok oynar bu. Aa! Adam ol Abdülhamit. Muharrem Abdülhamit. Koyduk mu sana abim? Adam ol. Gel bir daha. Üzüldüm sana. Bundan alalım. Bundan bol bol alacağım arkadaşlar. Çünkü bu Abdülhamit çok kaşındı. İki tane aldım. Bir tane de etkisiz etkisiz şey verir. Şırınga. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şu. <laughs> Hadi bay bay Abdülhamit. Ben buna Abdülhamit der ki senin ilk adın Muharrem. Neyse sen Abdülhamit diyeceğim. Muharrem Abdülhamit seni. Geziyorsun ha? Ben senin yerine bir şey yapayım. Kulağına adam ol. Bas bunu. Kesin olur. Okey. Bu zaten biliyoruz. Nasıl? Allah Allah. Ne işe yarıyor o zaman bu şırınga? Artı bir verir galiba. Boşuna kullandık adam sekiz. Muharrem Abdülhamit yedi yüz elli. İşte böyle yiyeceksin abim. Ye bunu. Şu an aha zehirli çıktı. Bay bay Abdülhamit. Muharrem Abdülhamit. Dur şunu kullanayım ölsün. Bay bay Abdülhamit Muharrem. Haşırt. Koyduk mu? Ya bu sefer hiçbir şey alamadım. Neyse adil maç. E ama adil dediğim anda ölmem ya. Bak bak hemen nasıl. Muharrem Abdülhamit. Muhallebi kafalı seni. Keltoş. Ya bu adam nasıl alır ya yandan ben alamam.
Uf. Ya ama bu sefer şansımız yok gibi arkadaşlar. Ya Muharrem Abdülhamid yani sen de hile yapar adam ya. Hileci seni. <laughs> Hileci pezze. Muharrem Abdülhamid seni. Ne kıran be. Zaten iyi oldu. Boşu boşuna kullandı. Kez ol kez. <laughs> Şansım dönüyor arkadaşlar. Muharrem Abdülhamid'in de damarlar çıktı. Hiç seçmeden direkt alıyor. Oh! Şanssız herif. Yani bu kadar cimri olursan olacağı bu. Bu bizim mahalledeydi arkadaşlar. Bizim mahalledeydi bu. Para istedim kendinden borç. Ceplerinden gördüm öyle iki yüzlük on beş tane falan. Dedim yine bir tane iki yüzlük versene, gidip bir şey almam lazım. Getireceğim sana şimdi dedim. Ya vallahi dedi. Benim de hiç param yok şimdi dedi. Pislik seni. Bak bir tane var bak. Oha ama. Ya iki kere baktım, iki kere öldüm ya. Pislik seni hileci. Görürsünüz arkadaşlar, hile yaptı, o yüzden öldüm. Bu sefer bir taktik. Bu sefer ayrı bir şey yapıyorum arkadaşlar. Direkt bunlardan alıyorum. Bu şekilde sayesinde sıranızı atlatabiliyorsunuz. Al al. Bir tane de ayrı bir şey alalım. Ve şundan da alalım. Bir tane de ayrı bir şey. Evet, bir tane daha alabiliyoruz bir şey. Şundan alalım bir tane büyüteç. Bir dakika, büyüteç kaç paraymış? altmış beş, oha. Her açtaydım Abdülhamit. Adam olacak. <laughs> Muharrem Abdülhamit. Bakalım. Seçmeyeceğim onu herhalde. Tamam, ben bunu yerim o zaman. E ama yani sen ne yiyeceksin onu bana, sen ne yiyeceksin? Haşırt! Koyduk bu Abdülhamit'e. Gel Hamit. Abdülhamit. Haydar. Senin üçüncü adın da olsun. Haydar olsun. Sana Haydar abi diyeceğim. Ne oldu Muharrem Abdülhamit Haydar abi? Senin adın artık Haydar abi. Haydar, Haydar yiyor. Ya pislik Haydar.
Adın Haydar. Ama adında bile hayır gelmiyor. Tövbe tövbe. Hayırsız evlat. <laughs> Muharrem Abdülhamit. Neydi? Hayriye miydi? Dur. Haydar Haydar ha Haydar. Pislik Haydar seni. Hayriye de yiyordum yanlışlıkla sana. <laughs> Yak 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 yak. on dolar varmış zaten keriz. Ölmedin. Ya, ölmeye hazır mısın Abdülhamit? Ya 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 ya. Gördüğünüz arkadaşlar nasıl öldü. Hala bir kere daha oynaydım. İki kere daha oynayacağım içime geldi. <laughs> Muharrem Abdülhamid Haydar. Haydar Haydar. Ver ver hızlı. Hızlı oyun. <laughs> Ne oldu? Ne oldu Muharrem Abdülhamid Haydar? Bir şey sorayım. Senin nasıl boynun var ya? Baykuş musun oğlum sen? Bir ölçün de göreyim. Şunu da yiyelim zaten. Geleyim de. Şimdi arkadaşlar bir tane zehirli yesin de göreyim. E ama yani. Pislik. Abdülhamit seni. Önüme attım onu. Ben seçmedim yani. Ben elim bile değmedi. Hile yaptı Abdülhamit. E ama yani neden olmaz bunlar? Çünkü o abone olma şeyi zehri çıkmadıydı. O yüzden abone olmadığınız için böyle oldu. Ama like atarsanız her şey düzelecek. <laughs> Ya boynuna bakın. Oğlum sen insan değilsin. Yani boşuna burada herkese yalan söyle. Sen insan değilsin belli. Sen insan dışı bir baykuşumsu varlıksın. Ya. Neyse sıfır dolara kaldı. Hadi Abdülhamit. Bismillah. Ya. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde öldük. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte Pill Roulette diye bir oyun oynadık. Ve hapları işte yedik, hangisi değilse falan onları bulduk. Evet arkadaşlar, yine videonun daha sonuna geliyoruz. Her zamanki kapanışımızı yapıyoruz. Bay bay. Abone olun, like atın, yorum atın.